Şimdi abi burası neresi abi?
Ha, burası Tel Abyad.
Tel Abyad, Suriye'de.
He, Suriye'de Tel Abyad.
Bu şirket patronu siz misiniz?
He, şu anda yüklenicisi benim. İşi ben yapıyorum.
O zaman bu iş siz yapıyorsunuz.
He, inşallah biz yapıyoruz.
Tamam abi, Tel Abyad Suriye size emanettir.
Allah razı olsun. İnşallah Aynı.
Türkiye'de nasıl çalışıyorsunuz? Burada da çalışıyorsunuz.
Biz buraya daha çok özen gösteriyoruz, emin olabilirsiniz.
Tamam.
Çünkü valilik buraya çok önem veriyor.
Biz de size güveniyoruz.
Ya Allah razı olsun.
Eyvallah abi. Allah razı olsun sizden.
Eyvallah, sağ olun.